Merhaba değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızı beğeniyor ve ilerlemesini istiyorsanız beğeni yapıp paylaşım yapmayı unutmayın. Biz şimdi sağlıklı bir içecek hazırlayacağız. İçinde ıspanağımız var, maydanoz dallarımız var. İstediğiniz kadar koyabilirsiniz. Biz bir kişilik yapacağız. Muzumuz var, balımız var. Hindistan cevizi sütü yaptık. O da kaynamış suyun içine birazcık yani 1-2 kaşık kadar Hindistan cevizini rondodan geçirip süzdükten sonra hazırladık suyumuzu. İsteyen bunu kullanabilir, isteyen sade suda kullanabilirsiniz ya da süt kullanabilirsiniz, yoğurt kullanabilirsiniz. Hangisini isterseniz kullanabilirsiniz. Şimdi biz bu kabımızı alıyoruz. Açtıktan sonra içine maydanozlarımızı biraz küçülterek koyacağız. İçine atıyoruz. Saplarıyla beraber atıyoruz. Faydalı maydanozun sapı da her şeyi de. Şimdi ıspanak yapraklarımızdan 2-3 tane koyuyoruz. Canınız ne kadar isterse yapabilirsiniz bunu. Cihaz çeksin diye biraz doğruyorum onları. Ya da elinizde parçalayabilirsiniz. O şekilde de yapabilirsiniz. Şimdi muzumuz var. Muzumuz böyle. Yani böyle çok olgunlaşmış muzlarınızı atmayın. Onlar daha faydalı. Ham muzlardan daha faydalı. Daha çok vitaminleri ilerlemiş, iyi olmuş şekildedir. Böyle şimdi biz onları içine atıyoruz. Birkaç tane de muz. Böyle muzun bu şeyleri de çok faydalı. Şimdi içine bir de şöyle az bir bal atacağız. İsteyenler atmayabilir. Yani bal çok faydalı. Bütün herkes bal yemeli, yani öğrenciler olsun, yaşlılar olsun çok faydalı. Şu şekilde. Şimdi Hindistan cevizi sütümüzü de ekliyoruz. Normal süt de koyabilirsiniz demiştik. Az su da ekleyeceğiz. Şöyle. Şöyle yerleştiriyoruz. Çektiriyoruz onu. Yani istediğimiz kadar yaparız bunu. Fazla yapmak isteyenler 2-3 tane yapar. Şöyle çıkarıyoruz bunu, alıyoruz.
Açıyoruz. Rondoyla da yapabilirsiniz. Bu şekilde bardağımıza döküyoruz. Daha fazla yapmak isteyenler daha fazla yapabilir. Bu şekilde her gün içebilirsiniz. Sabah, öğle, akşam ne zaman isterseniz. Yapacak olanlara afiyet olsun. İyi seyirler.